Amerika'ya yatırım yapmadan nasıl gelebilirsiniz? Amerika'ya yatırım yapmadan E bir yani ticaretçi vizesiyle gelebilirsiniz. Amerika ile Türkiye arasında devam eden güçlü ciddi ticaret nedeniyle tacirler bu vizeyi almaya uygunlar. Peki bu durumda ne yapılıyor? İki ülke arasında devam eden ve devam edeceği de aşikar olan ciddi ticaret nedeniyle tacirler bu vizeye başvurabiliyorlar ve üstelik bunun için Amerika'da bir şirket kurma zorunluluğu dahi yok ve en güzeli bu vizeler için, yani E bir ticaretçi vizeleri için Amerikalı çalıştırma zorunluluğu yok. Aynı şekilde Amerika'da herhangi bir lokasyonunuzun olmasına gerek yok. Bir entitinizin yani bir kuruluşunuzun olmasına dahi gerek yok. Bu durumda olan kişiler, Amerika ile yani Türkiye arasında ciddi ticareti olan kişiler E bir ticaretçi vizesine başvurabilir. Siz de E bir ticaretçi vizesi için uygunluğunuzu değerlendirmek istiyorsanız o zaman bize ulaşın.